Dizilerin bizdeki yeri ayrıdır. Sıcakkanlı bir milletiz sonuçta. Çabucak bağ kurarız. Dizi karakterlerini öyle bir benimseriz ki ailemizden biri olurlar sanki. Hani evin bir köşesinde şöyle otururlar. Popüler olmuş dizilerin popüler olmuş baş karakterleri adına fan sayfaları açar. O döneme ait dizi kahramanlarının isimlerini çocuklarımıza koyacak kadar onları bağrımıza basarız. Kendi dönemlerinde Mira'ların, Yaman'ların, Emir'lerin, Kuzey'lerin, Güney'lerin ve daha nice ismin minik bebeklerin kimliklerinde bolca yer aldığını hepimiz hatırlıyoruz. Açık konuşalım. Abartmayı da seven bir milletiz. Ölmüş dizi karakterlerinin arkasından yas bile tutmuşluğumuz var. Hadi itiraf edin. Hangimiz Bihter Ziyagil'in intihar sahnesini ezbere bilmiyoruz?
Beni, beni. Bihter'ini.
Ne diyorduk? Evet, dizilerle aramızdaki ilişki. Farkında mısınız? Planlarımızı bile dizimizin gününe, saatine göre yapıyoruz. Allah'tan şanslı bir nesiliz. İstediğimiz bölüme, istediğimiz saatte ve istediğimiz şekilde ulaşabiliyoruz internet sayesinde. E, hal böyle olunca dizileri günlük konuşmalarımıza dahil ediyor. Konu komşumuzla kritik yapıyoruz. Bir de küçük bir linçleme sorunumuz var sanki. Bir karakter kötüyse vay onun haline. Yandı. İşin garibi bir süre sonra oyuncular da gerçek kimlikleri yerine oynadığı rolle anılıyor. E tabi böyle olunca da o şekilde yargılanıyor. Oyuncuya dizideki adıyla seslenmeyi geçtik artık, onu yolda durdurup pardon bakar mısınız deyip karaktere söylüyormuş gibi içimizden ne gelirse söylüyoruz. Şimdi de oynadığı roller yüzünden az çekmeyen bir isim var sırada. Melis Sezen. Hepimizin bildiği Sadakatsiz'in meşhur Derin'i. Ama çok daha fazlası var tabi. Gerçek hayatta tam bir sevgi yumağı olsa da Sadakatsiz'de işler tam tersi. Volkan ve Asya ilişkisinin üçüncü kişisi olan ve Türkiye'de gündem yaratan bu endamlı kadının gerçekte kim olduğuna gelin hep birlikte göz atalım. Videoya geçmeden önce bir kötü karakter var. Eyşan. Hatırlamışsınızdır. Sizce Eyşan mı yoksa Derin mi daha kötü? Hadi yorumlarda hep beraber tartışalım. He, abone olmayı da unutmayın. Hadi videoya geçelim. iki Ocak bin dokuz yüz doksan yedi İstanbul Silivri doğumlu genç bir kadın. Arnavut Makedonya göçmeni bir babanın ve Selanik Yunanistan göçmeni bir annenin evladı. Tam bir bahçe aşığı. Şanslı bir çocukluk geçirmiş. Beş buçuk yaşındayken taşındığı Silivri'deki evinde doğayla iç içe yaşamayı öğrenmiş. Uçsuz bucaksız bahçelerinde hem hayvanlarla hem de ağaçlarla bolca haşır neşir olmuş. Onların bakımlarıyla ilgilenmiş. Öyle ünlü olunca değişenlerden, konu komşusunu tanımazlıktan gelenlerden de değil bu arada. Hala çocukluğunu geçirdiği o evde yaşıyor, eski arkadaşlarıyla görüşmeye devam ediyor. Ayrıca maddi ve manevi olarak hiç yıpranmamış ama etliye sütlüye karışmayan şımarık zengin kız olmaktan hep uzak durmayı tercih etmiş ve hayallerinin peşinden gitmiş. Beşinci sınıftayken öğretmeninin yönlendirmesiyle başladığı tiyatro macerası bugün onu buralara kadar getirmiş.
Ailesi büyük destekçisiymiş. Özellikle annesi tiyatroya olan ilgisini hep farkındaymış. Melis'in yeteneği öğretmeni tarafından tasdiklenince annesi kızının elinden tuttuğu gibi onu Müjdat Gezen Sanat Merkezi'ne kaydettirmiş. O zamanlar ortaokulda olan Melis, temel bir tiyatro eğitimi aldığı bu merkezde sahnede nasıl duracağını, ses ve diyaframını nasıl kontrol edebileceğini öğrenmiş. İlk olarak yuvası olarak bahsettiği Silivri'de Ali Solmaz Tiyatrosu'nda Cümbüş'ü Hospital adlı oyuna çıkmış seyirci karşısına. Tiyatroya ve sahnede olmaya aşık olsa da kamera önüne geçme isteği içinde bir yerlerde hep varmış. E başta boşuna bahsetmedik Bihter'den. Aşk-ı Memnu'nun yerinin Melis'te ayrı olduğunu şimdi biliyoruz. Beren Saat idolüymüş o dönemlerde. Bihter'in sahnelerini tekrar tekrar kendi kendine oynarmış. Filmin konusunu duyunca Bihter benim, Behlül kim diyerek atlamış tabii ortaya. Tam gençlik yılları tabii. İçi kıpır kıpır. E yetenekli de. Kamera önüne ünlü olmaya heveslenmesi gayet doğal değil mi? Yeteneği şansıyla bir araya gelmiş Hamdi Alkan yönetmenliğindeki Hayat Bazen Tatlıdır dizisinin kadrosuna seçilmiş. İlk set tecrübesi bir de. Hayal etsenize, on dokuz yaşındasınız, hayatınızda ilk defa set ortamına adım atmışsınız.
Ben parasız birine aşık olup onunla sevgili olabilirim. Ama bir hırsızla asla, asla!
Hal böyle olunca Hamdi Alkan'ı can kulağıyla dinlemiş tabii. Hayat Bazen Tatlıdır seti onun için ders niteliğinde geçmiş. Tiyatrodan gelme büyük mimiklerini, tepkilerini törpülemiş. Kendi tabiriyle duyguyu gözlerle vermeyi öğrenmiş. Üniversiteye hazırlık yılında başladığı dans zamanla büyük bir tutkuya dönüşmüş Melis'te ve Latin danslarında profesyonelleşmiş. Çeşitli dans gecelerinde ve gösterilerinde yer alarak gençlik enerjisini dibine kadar değerlendirmiş. Hala genç ve enerjik tabii, orası ayrı. Tüm bunların arasında ders çalışmayı ihmal etmeyerek Koç gibi iyi bir üniversitede medya ve görsel sanatlar bölümünü kazanmış. Bilenler vardır, bizce medya konusunda alabileceği en iyi eğitimlerden birisini almış. Bölümü gereği sinema ve televizyon sektörünün mutfağını öğrenirken katıldığı faaliyetlerle de sosyal gelişimini desteklemiş. Bu Türk İşi Vine uygulamasının kurucularından birisi de Melis Sezen'miş, biliyor musun? Melis'in de içinde bulunduğu bir grup öğrenci tarafından çıkarılan Scorp vakti zamanında aldı başını gitti. Bir süre sonra popülerliğini kaybetti ama Türkiye'den de başarılı bir sosyal platform çıkabileceğini hepimize gösterdi. Gençlerimize gerekli koşullar vaat edilirse daha neler neler çıkar kim bilir diyelim ve Melis'in hayatına geri dönelim. iki bin on yedi yılında Siyah İnci'de Ebru karakteriyle çıktı karşımıza. Dizide Hande Erçel ve Tolgahan Sayışman'la birlikte yer aldı. Tam bir kötü kadındı. Ne numaralar çevirdi, karşısına kimleri kimleri aldı biliyorsunuz. Arkasından da az konuşulmadı. Bu rol başına muhtemelen neler neler açtı. Günlük hayatında bir kadının yanına yanaşıp Melis'in yüzüne tükürdüğünü biliyoruz mesela. Bu nasıl mümkün olabilir diye düşünmeden edemiyoruz ve pes doğrusu diyerek rolün getirdiği güzelliklere geçiyoruz.
Yapımcıların dikkatini çekmiş olacak ki Ebru rolünün ardından sinema sektörüne adımını attı. iki bin on sekiz yılında önce Dünya Hali, sonra Tilki Yuvası filmlerinin kadrolarına seçildi. Hafızanızı bir tık yoklarsanız hatırlarsınız. Bizim için Şampiyon filminde Farah Zeynep Abdullah'ın biricik kız kardeşi vardı ya. Heh, Esra. Onu da Melis Sezen oynamıştı. Şaşırdınız mı? Bizim onu görmeye alışkın olduğumuz uzun, açık, renkli saçları yerine kısa, koyu renkli saçları ve kahkülleriyle olduğu için hatırlamamış olabilirsiniz. Şampiyondan sonra Leke dizisinde başrolü kaptı ve Yasemin karakterini oynadı. Yasemin'e hayat vermek tabiri caizse her baba yiğidin harcı değildi. Emek ve özveri istiyordu. Çünkü karakteri işaret diliyle oynaması gerekiyordu. Hem dili akıcı bir şekilde öğrenmek hem de oyunu ve duyguyu seyirciye geçirmek kolay olmadı. Ama Melis bu rolün de altından kalktı. Sırasıyla önemli yapımlara imza attı. Sevgili Geçmiş'te Deren, Mucize iki'de Beren, Ya İstiklal Ya Ölüm'de Nazan, Kovala'da Merve, son olarak da Fatma'da Hayat Kadın karakteriyle çıktı sevenlerin karşısına. Ama genelimiz Sadakatsiz'in Derin'i olarak tanıdık Melis'i. Kabullenilmesi kolay bir karakter değildi Derin. Yuva yıkan bir kadındı, entrikacıydı, yaptığı çok yanlıştı. Ama hem çok kızdığımız hem de bazen hiç kıyamadığımız biri haline geldi ve aslında bize çok şey öğretti. Söylediğine göre Melis'e de öyle. Böyle bir rolü oynamaya ikna olması uzun sürmedi çünkü birilerinin gerçekleri gözler önüne sermesi gerekliydi. Büyük bir kesimin ona düşman kesileceğini ve rolün ona yapışabileceğini bilse de Derin havadan gelmiş bir karakter değildi ki. Direkt hayatın içindendi. Belki yaşadığımız, belki yaşayacağımız, belki de yaşamaktan gerçekten çok korktuğumuz bir yerdeydi. Tam anlamıyla aşık olmayı, inanmayı, inandığına sonuna kadar sahip çıkmayı, hayatının merkezine başkasını koyduğunda ve kendi mutluluğunu sadece ona bağladığında neler olabileceğini öğretti bize. Değersizliği, ihanetin nasıl hissettirdiğini, insanın hiç tanımayan yönlerinin olabileceğini, mutlu ve huzurlu birinin psikolojisi bozulduğunda kendisinin bile tahmin edemeyeceği düzeyde yapabileceklerini gösterdi. Genç kızlara, kör kütük aşıklara, hırsı aşkının önüne geçmiş olan insanlara inandığınız şeyin peşinden koşarken kendinizi kaybetmeyin mesajını alttan alta değil, bayağı avaz avaz bağırarak verdi. Melis Sezen oynadığı rollerle yakın ilişki kuran biri ve canlandırdığı karakterler sanki arkadaşları. Gelecekte neyle karşılaşacağını, neye dönüşeceğini bilmediği karakterleriyle birlikte o da bir yolculuğa çıkıyor ve bizi de bu yolculuğa ortak ediyor. Popülerliği giderek artıyor ve markaların reklam yüzü olarak seçiliyor. Bakalım ileride onu daha nerelerde göreceğiz?